Futbol Arena'dan herkese mutlu günler. Gündem Fenerbahçe ve her hafta olduğu gibi Senad Ok'la birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Fenerbahçe'de transfer çalışmalarında son günlerde bir vites düşüklüğü gözüküyor. Şu ana kadar iki oyuncu açıklandı. Bunun sebebi nedir ve transferler ne doğrultuda devam edecek?
Jorge Jesus e, acil koduyla iki bölgeye transfer istedi. Zaten bunlar da yapıldı. Biri Lincoln Henrique, diğeri de Bruma. Şimdi bu iki transfer gerçekleştikten sonra hoca biraz daha bekleme sürecine e, geçti. Kamp çalışmalarını takip edecek ve ona göre e, bölgelere takviye edecek. Aslında istiyor takviye ama biraz da kamp çalışmalarını görmek istiyor. E, dolayısıyla Jorge Jesus'un iki buçuk üç aylık analizinden sonra istediği iki transfer gerçekleşti. Şu an eldeki oyunculardan hangisi kalabilir, kalamaz bunun hesabı kitabı yapılıyor kamp performansına göre. E, kiralık olan oyuncular vardı. İşte Samatta, Lemos, e, Kolker, Meyer gibi. Hoca bunları da görmek istedi. Yani hatta şöyle bir ifade kullanmış. Yani hani olmadı demek yani kolay olan. Yani bunu yapmak istemiyor hoca. Dolayısıyla hepsini bir görmek istiyor. Bu nedenle e, kamp çalışmaları, hazırlık maçı, hazırlık maçlarından sonra yavaş yavaş diğer bölgelerle alakalı da devam eden girişimler hızlanacak ya da sonuçlanacak. Ben bundan sonraki transferin altı numara bölgesine e, olmasını bekliyorum. E, golcü için yine acele edilmiyor. Bir kanat transferi söz konusu olabilir. Ayrıca stoper transferi de yine gündemde olan bir diğer transfer ama Fenerbahçe'nin önünde ciddi bir zaman var ve kadrosu da e, fena değil.
Fenerbahçe'de farklı bölgelere düşünülen isimler var. Carvalho, Arao isimleri ön libero'da, sol bek konusunda Marcelo, golcü konusunda Artem Dzyuba isimleri gündemde. Bu isimlerin hepsinde son durum nedir abi?
Artem Dzyuba ismi bugün itibariyle gündemde değil. Yani yarın öbür gün ne olur onu bilemiyoruz ama bugün itibariyle benim net şekilde sorduğumda Artem Dzyuba isminin gündemde olmadığını ifade edebiliriz. Bunun dışında Marcelo konusunun bir gündeme geldiğini biliyorum. Ama en son konuşmamda da şöyle bir detay aldım. Yerli bir sol bek bakılıyor. Bu illa hani ülkemizden, Süper Lig'den olacak diye bir kayda yok. Hani gurbetçilerimiz var, yurt dışında oynayan, Almanya'da oynayan belki oradan da olur. Dolayısıyla eğer buraya yerli bir sol bek alındığı takdirde Ferdi'nin sol önde değerlendirilmesi üzerine de bir fikir jimnastiği var, bir plan var. Diğer bölge ile alakalı da orta sahayı sordun, altı numarayı da. En çok istenen isim tabii Carvalho ama maaşı yüksek. Onun dışında Vinicius Souza var. Onun da biraz hani maliyetle alakalı durumları var. Willian Arao da ekonomik olarak şu anda Fenerbahçe'nin bir şekilde daha rahat alabileceği bir isim. Bu üç aday üzerinden gidiyor. Ama tabii ki takımda yine bir Gustavo gerçeği de var. O da tecrübeli bir oyuncu. Dediğimiz gibi bu üç aday şu an gündemde olan altı numara adayları. Sol bekle alakalı da söyledim ama Artem Dzyuba ile alakalı an itibariyle bir gelişme olmadığını, bir girişim olmadığını da belirtelim.
Jorge Jesus'un takımdan çok memnun olduğu dillendiriliyor şu sıra. Jesus'un gelişiyle takımda neler değişti ve çalışmalar ne sıklıkta ilerliyor?
Şimdi Jesus dışarıdan şey gözüküyor tabii. Hani böyle sert dediğim dedik bir bilmiyorum, en azından benim ilk etapta gördüğüm oydu. Sonra biraz konuştum ettim, sordum. Ee, mesela şu çok hoşuma gitti. Samandıra'da e, basın mensuplarının çalıştığı bir bölge vardır. Ve genelde hocalar takımı ta sahanın en ucuna gö- gönderir. Ya bu ne oluyor? Bu görüntü alımını çok etkiliyor tabii kameraların, gerek objektiflerin falan. Hoca mesela basının daha rahat görüntü alması için oyuncuların o pas çalışmasını hemen kameraların önünde yaptırmış. Bu çok önemli. Mesela bir gazeteci olarak benim çok hoşuma gitti bu. İki, danışıyor, soruyor. Hani ben hani tabii hocayla konuşuyorum ama hani içeriden sorduğumda hani neyin doğru olup olmadığıyla alakalı işte insanların, profesyonellerin fikirlerini alıyor. Çift idman yapıyor. Bu çift idmanın bir tanesi iki buçuk saat. Bu iki buçuk saat içinde ne var? Bu iki buçuk saat içinde önce bir toplantı. Her antrenman öncesi bir toplantı. Sonra bir salon çalışması, sonra saha çalışmasına geçiliyor. Bu saha çalışmasında düz koşu yapılırken şöyle bir durum var düz koşuda. Normalde hani düz koşu yapılır, sonra işte topla çalışmaya geçilir. Hoca biraz düz koşuyu fazla tempolu ve uzun tutuyor. O biraz çok yormuş oyuncuları. Onu söyleyeyim. Ya tabii evet, klasiktir, her, her hoca falan hani böyle çok antrenman yaptırıyor, tempo yüksek falan ama hakikaten şeyin temposu biraz, e, Jorge Jesus'un temposu biraz yüksekmiş yani bunu çok net duyuyoruz gerek oyunculardan gerek oradaki profesyonellerden ama bir şikayet yok. E, hoca, oyuncuların, hocanın profesyonelliğinden, antrenman biçiminden, iletişiminden, olaya bakışından dolayı bir memnuniyet olduğunu öğrendim. E, genel çerçeve bu şekilde. Mario Branco önemli. Mario Branco'dan hocanın isteğiyle geldi. Biz daha önce transferde yetkili olduğunu düşünüyorduk ama aldığımız en son bilgi transferle alakalı bir yetkisi olmadığı söylendi. Ama tabii ki bağlantıları var. Yarın bir ihtiyaç olduğunda transferle ilgili detaya da bence girebilir. Mario Branco doğrudan hocayla iletişimde, dirsek temasında adeta hocanın yardımcısı gibi ve hoca istediği her şeyi Mario Branco'ya ifade ediyor. Onun üzerinden çoğu şey gidiyor. Aurelio ise daha çok oyuncularla iletişim halinde. E, oyuncularla hoca arasında, işte oyuncularla doğrudan kendisi iletişim halinde. Dolayısıyla böyle bir yapılanma var şu an için Fenerbahçe'de, Samandıra'da.
Fenerbahçe'de en çok merak edilen konulardan birisi de Kim Min Jae'nin geleceği. Oyuncu ilgi ya da teklif var mı ve Kim Min Jae takımda kalacak mı?
Yani Kim Min Jae'nin takımda kalması hep zordu. Zor görüyorduk. Sadece bizi Başkan Ali Koç da ya da yöneticiler de benzer şekilde açıklamalar yapıyordu. Her geçen gün edindiğim izlenim kalma ihtimali artıyor. Artmasındaki ana sebeplerden biri Jorge Jesus. Jorge Jesus Avrupa hedefleyen Üst düzey bir teknik adam. Birincisi bu ve Kim Min Jae ile çalışması durumunda Kim Min Jae'nin kendini daha da gösterip daha da geliştirmesi söz konusu. İkinci bir konu, Kim Min Jae hani gidecek gidebilir falan söylemlerinde şu hani ortaya çıkmasın işte Kim Min Jae burada mutlu değil. Tam tersi, hatta sezon içinde yaptığı bir görüşmede yönetime şunu söylüyor. Yani İstanbul'da gayet mutlu, Fenerbahçe'de gayet mutlu ama bir Avrupa hedefi olduğunu açıkça söylüyor. Bu nedenle sezon içinde yapılan görüşmelerde eğer kendisini sportif açıdan çok tatmin edecek bir gelişme olmadığı sürece bir sene daha kalabileceğini ifade etmiş. Atıyorum belki Avrupa'da hani gidip küme düşme mücadelesi veren bir takımda oynamak istemez. Yarın öbür gün Jesus'ta bir sene daha çalışıp daha iyi takıma gitmenin planlarını yapabilir. Bunun gibi. E, bu yüzden hala ben bu konuda hani eskiden kesin gider, gidiyor, gitmek kesin değil de gitmek üzere ya da gitme ihtimali çok yüksek diye düşünürken artık kalmasıyla ilgili biraz daha iyimserim. Ama bu konuda mümkün olduğunca net bir ifade kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü çok uzun transfer süreci. on sekiz yirmi milyon euro arasında bir çıkış maddesi var. İyi bir kulüp diyelim geldi, verdi on sekiz yirmiyi. Fenerbahçe'nin yapacağı çok fazla bir şey yok kimle gitmek isterse. Ama bana söylenen şu, henüz kimle alakalı resmi bir teklifin olmadığı ifade edildi. Resmi teklife gerek var mı çıkış maddesi olan oyuncuda? Bence şöyle var. Diyelim ki on sekiz milyon euro çıkış maddesi var. Sen on dört teklif edebilirsin mesela. Hani böyle bir durum da yok. Bu da iyi haber diyelim Fenerbahçe için.
Jorge Jesus yönetimin, yönetiminde hazırlıklar devam ederken İrfan Can Kahveci'nin performansının yüksek olduğu konuşuluyor. Hocanın sistemine uyup uymayacağı konusunda endişeler vardı. Bunlar da konuşuluyordu. Bu sezon İrfan Can Kahveci için nasıl geçer?
Şimdi İrfan Can'ın bence kendini verdiğinde, çalıştığında uymayacağı sistem çok az diye düşünüyorum yani. Şimdi İrfan Can'ın bölgesinde oyuncular var. Lincoln geldi, Bruma geldi. İlk on birde olur mu? Bence zor. Ama gerek İrfan'ın yaptığı mesela paylaşımda antrenmanlara başlarken gerek bu forma rekabeti falan bence İrfan'ı biraz yukarıya çeker. Performans olarak, rekabet olarak, antrenman olarak vesaire. İrfan Can Fenerbahçe'nin şampiyonluk mücadelesi, mücadelesindeki en önemli yerli oyunculardan biri. Kilidi açar, pas atar, şut atar. Avrupa'ya transfer olmamasının temel sebebi tempo düşüklüğüydü. Yani geldiler, izlediler, temposu düşük diye almadılar İrfan'ı. O zaman sekiz numara gibi bakıyorlardı İrfan'a daha çok. Şimdi sekizden bir on, oradan bir kanata evrildi daha çok. Bu yüzden her ne kadar insanlar ya İrfan Can işte bu takımda oynamalı ya da nasıl oynayacak, artık burası profesyonel bir yer. Burası Fenerbahçe Spor Kulübü. Burada futbol takımında iyi oyuncular var. Lincoln'u daha iyi tanıyor. Bruma'yı daha iyi tanıyor Jorge Jesus. Mert Hakan'a göre.
Ee, İrfan'a göre. Doğal olarak belki ilk başta o formayı onlara verir. Ama İrfan Can ve Mert Hakan'ın da bu mücadeleyi bırakmaması lazım. Ben Jorge Jesus gibi hocanın adaletli olacağını, kimi ise formayı ona vereceğini düşünüyorum. Çünkü bir yıllık bir anlaşma, hedef şampiyonluk, kimi ise o oyun, kimi ise onu oynatacak. Başka e, yolu yok yani. Bu transferlerin orta saha ve kanat bölgesinin bu transferlerin her ne kadar biraz kalabalık gibi gözükse de ben Fenerbahçe'ye katkı sağlayacağını rekabet açısından düşünüyorum.
Fenerbahçe'de kadro dışı karar devam eden ve yeni sezon hazırlıklarına katılmayan bir Mesut Özil var. Fenerbahçe'yi takipten de çıkardı son günlerde abi. Fenerbahçe'de Mesut Özil ile ilgili bir ayrılık zirvesi gerçekleşecek mi?
Vallahi ayrılık zirvesi gerçekleşti. Başkan düşünmüyor. Hoca düşünmüyor. Mesut'un sözleşmesi var. Menajeri Erkut Bey diyor ki işte gerekirse futbolu bırakır e-spor oyuncusu olur diye bir açıklaması var. Hani dış basında okudum, bir yalanlama gelmedi ona. Ya bu Mesut konusu açıkçası konuşurken hani insan bir yandan da üzülüyor. Yani ben iki bin on Dünya Kupası'nda Mesut'u Almanya Gana maçında da seyrettim. Birçok maçta bizim milli takımımıza karşı Berlin'de gol attığında, sevinmediğinde de seyrettim. Ekrandan da seyrettim. Röportaj yapma şansımız da oldu. Mesut'un hataları var. Bir şey demiyorum. Ama şunu da söylemem gerekiyor. Mesut'u alıyorsanız Mesut'a göre oynamanız lazım. Fenerbahçe Mesut'a göre oynadı mı? Oynamadı. Mesut'un evet zaman zaman belki Pereira ile belki İsmail Hoca ile yaşadığı sıkıntılar var. Kendini anlatamadı. Vücut diliyle alakalı sıkıntılar var. İşte herkes kafasını bitirmiş gözüyle bakıyor ama şunu çok net hatırlıyorum. Arsenal'da oynarken İngiliz bir televizyoncu, hatta bunu bulabilir izleyicilerimiz YouTube'da da, bir kadın televizyoncu meslektaşımız, senin için tembel oyuncu eleştirileri var diye soru soruyor. Lazy player diye. Yani Mesut'la alakalı sıkıntı hep aynıydı. Hep tembel bir oyuncuymuş gibi gözüküyordu. Bir de böyle bir ortamda menajerinin çıkıp işte efendim belki e-spor oyuncusu olur falan filan, gerçekten çok ciddi bir iletişim hatası. Ama ben yine de sadece Mesut'un hatalı olduğunu söyleyemem burada. Çünkü Mesut'u alıyorsanız hangi şartlarda oynayacağı, hangi şartlarda performans vereceği, hangi takımda, hangi oyuncularla, hangi hocayla, hangi tip hocayla performans vereceği bellidir. Fiziksel kapasitesi bellidir. Çok belki göz önünde olmaz, saha içinde kaybolur, pat diye ortaya çıkar. Ki bunları da zaman zaman yaptı. Ben şahsen üzgünüm futbol sever olarak. Keşke daha fazla izleseydik. Ben çok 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 düşük ihtimal olarak bir mucize olması gerekiyor Mesut'un takımda kalması için. Bir kere daha söylüyorum. Çünkü hocanın sistemine uymuyor. Artı başkan da düşünmüyor. Yani hani başkan düşünse hocaya uymuyor. Hani hoca düşünse belki hani başkan esner. İki taraflı sıkıntı yani.
Fenerbahçe'nin Abdülkerim Bardakçı'ya olan ilgisi biliniyor. Üç büyüklerin ilgilendiği bir oyuncu zaten kendisi. Fenerbahçe bu transferde hangi aşamada?
Teklifi arttırdı. üç milyon euroya yakın bir ücrete çıktı diye biliyorum. Ve oyuncu takasına da Fenerbahçe sıcak bakıyor.
E, Abdülkerim Bardakçı ile alakalı tabii yerli stoper olması sebebiyle çok önemli. E, kimin durumu da hala dediğim gibi yani ortada kalma ihtimali var dedik işte, ama transfer dönemi her an her şey olur. Bir de şöyle bir şey var. E, herkes istiyor Abdülkerim'i, yani tüm şampiyonluk mücadelesi veren takımlar istiyor. Bir de şöyle hesaplar da yapılır. Oyuncuyu aldığın an bir kere oyuncu zaten rakiplerine de gitmediği için hani rakiplerinin bir anlamda güçlenmesini de engelliyorsun. Hani sen güçleniyorsun ayrı. Bir de doğrudan rakiplerine katkı sağlayacak bir oyuncuyu da onların almasına engel olarak e, onların önüne geçiyorsun. Yani bir de böyle bakmak lazım. üç milyon euroluk bir herhalde bonservis vardı en son Fenerbahçe'nin çıktığı. Oyuncu takası da var. Ama şunu da söyleyeyim. Oyuncunun ilk on birde sürekli oynamak istediğine dair bir bilgim var. E bu da Fenerbahçe için Serdar'ın olduğu, kimin eğer kalırsa olduğu bir yerde nasıl olur, nasıl olmaz o biraz soru işareti. Ben biraz daha bu işin bu pazarlıkların süreceğini düşünüyorum.
Abi hem keyifli sohbet hem de verdiğin bilgiler için teşekkür ederiz. Haftaya yeni bir Gündem Fenerbahçe'de görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.